Sürekli. Sürekli ayaklarını çamur etmiş, bir de gelmiş. Şimdi kumları döktü. Gidecekmiş. Niye geliyor, niye gidiyor? Zaten saldık artık. Uyku yüzü göstermiyor zaten bağırmaktan. Aşağıda yattım. Dedim hani tuvaletini de yapar, burada kalayım dedim. Altınla. Ay şans çok bağırıyor. Altın %5 oranında daha iyi. Bakın dik duruyor kafası. Kafayı öne böyle yere koyup yapıyordu. Bana öyle geldi. Tabii ağız çok yara. Zorluyor onu. Hep dilleri yara olmuş kuzumun. Güneş var. Kurutur inşallah havayı. Dışarıyı, çünkü şans bir geldi, her yer çamur. Bunlar da anne dışarı çıktı, yatıyorlar. Şöyle göstereyim. Tipsizler. Ben koltukta yattım. Tuvaletini falan da yapar diye burada olmak istedim. Tabii burada olmak demek bir sürü kediyle olmak. İşte biraz katlanacağız. Ay güneş yüzünü göstersin artık, gerçekten zor. Altın üşüdükçe ben şey yapıyorum. Dombili. Ay bir tane susanı, konuşanı gönderiyorum, öbürü geliyor. İlacını verdim Altın'ın. Zorlandık tabii, biraz güçleniyor gibi. Mama verdim. Kız! Şimdi dışarı çıkıp diğerlere kuru mamasını vereyim. Onları halledeyim.